Evden çıktığımızdan beri ağzını açıp tek kelime dahi etmedi. Belli ki konuşmak istemiyor benimle. Haklı. En yakın arkadaşıyla bastı beni. Konuşsa ne konuşacak?
Hayır yani. Konuşacak ne var? Gecenin kritiğini mi yapacağız? Peki ben niye bu kadar sinirleniyorum?
Melek neredeydin ablacığım?
Denizlerdeydim. Hem Yağmur da benimleydi.
Tüm gece. Vazgeçtim. Çünkü Rukiye anneyi bırakamam ben. Eşekleri de yani sizi.
Affedebilir miyiz hiç bilmiyorum. Gerçi konuşurum eşeklerle ama.
Siz buna örümcek mi diyorsunuz ya?
Örümcek demiyoruz, Tarantino diyoruz. Tut Drago, ısır şunu teyzem, ısır.
Bir elektriklenme falan oldu mu?
Tabii ki oldu da Melek'le değil. Deniz'le. Bir şey olmadı diyorum. Sadece yattık.
Sabah Deniz'in yanında uyandın ama gece neler oldu hatırlamıyorsun öyle mi?
Hay ağzını öpeyim. Ben başka birinden hoşlanıyorum.
Kim o kız? Söyle adı ne? Ha?
Meleklerin Aşkı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.